Gündem programından herkese merhaba. Uzun süredir çözüm bekleyen E Y T meselesindeki son durumu E Y T Federasyonu Başkanı Gönül Boran'la konuşacağız. Gönül Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar. Teşekkür ediyorum. Hoş buldum.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Biliyorsunuz ki uzun süredir çeşitli formüller ortaya atılıyor. Son olarak da masada Türk formülü var. Fakat burada da koyulan yaş şartı, yaş şartının geri çekilmesi de ayrıca eleştiri konusu oluyor. Siz neler söyleyeceksiniz Türk formülü için?
<laughs> Evet, komik geliyor Türk formülü demek. Ee, niye derseniz bu e, Avrupa'nın e, bizlere uygulattığı bir formül değil. E, dönemin üçlü koalisyonuyla oluşturulan e, bir formül. Dolayısıyla e, burada Türk formülü deyip de yeni yeni formüller üretmeye gerek yok. Nasıl ki emeklilikte yaşa takılanlar dört bin dört yüz kırk yedi sayılı, sayılı yasanın e, yaş haddine tabi olan maddesinin geri aleyhte işletilmesinin iptali tamamen ve e, yerli ve milli formül olarak iptali bizim tek formülümüzdür. E, formül aramaya gerek yok çünkü tüm arkadaşlarımın hem anayasal hakkı olan e, hem eşitlik ilkesinden faydalanabileceği süreç tek formülle bu yasanın geri aleyhte işletilme maddesinin iptali. Evet.
Yasa ne zaman çıkacak sizce? Seçim öncesi şu anda gündeme epey geliyor ama bu yıl bitmeden yürürlüğe girer mi?
Bu yılın bitiminde Çalışma Bakanımızın açıkladığı süreç iki bin yirmi iki Aralık ayı, hadi yetişmedi Ocak ayı. Bunun da yasalaşma süreci vaatte mi kalacak yoksa iktidarımız tarafından icraata mı dökülecek? Bunu hep birlikte göreceğiz. iki bin yirmi üç seçimleri var biliyorsunuz. Bütün siyasi partilerinin önemsediği, muhalefetin iktidara talipliğiyle ya da iktidarın e, hala hükümet olarak kalması süreci bütün siyasi partiler için çok önem arz ediyor. Şu anki iktidarımız bizi yaklaşık yirmi yirmi bir yıldır e, görmedi, duymadı. Son e, dört beş aylık bir süreçte e, çok çeşitli algılarla gelindi biliyorsunuz. Yıllarca mücadele verdiğimiz bu süre zarfı içerisinde. E, Aralık ayının e, süreci E, tamamlanacak mı? Vaatte mi kalacak? Seçim sürecinde mi bir e, seçim malzemesi olacak safhayı mı gösterecek? Hepimiz bunu göreceğiz. E, üzülüyoruz tabii ki. Türkiye'ye mal olan bir mağduriyetin, anayasal hakkımızı istiyoruz diyen e, denilen bir feryadın asla seçim sürecinde kalmasını istemiyoruz. Buraya yaklaşımında iktidarımızın, Çalışma Bakanımızın bir çalışmanın varlığını hepimiz kendi ağzından Çalışma Bakanımızdan duyduk.
Evet, bizim verdiğimiz mücadelede çok mutlu eden bir süreç oldu ama sürecin detaylarını bilmemezlikle de ortaya atılan tüm formüllerin acaba bir nabız yoklama mı, bir seçim sürecinde E Y T'liler ne istiyor mu, bunun yoklaması mı? Her seçim döneminde ben dokuz yıldır bu mücadelede var olan bir kişi olaraktan yaşadığım süreç. Yenice bu sürece tabi olan arkadaşlarımın kafa karışıklığıyla aldığı yol da var. Her şeyi iki bin yirmi iki yılının işte bütçe görüşmesi olacak, meclisimizin açılması olacak, meclisimize hangi kanun tasarısıyla gelecekliği olacak. Ama biz diyoruz ki emeklilikte yaşa takılanlar, hiçbir arkadaşımın tekrar tekrar yaşa takılmaksızın bu formülün tek formülle uygulanması. Çözüm yolumuz tek.
Bakanlık Kurulu'nun çalışma masasıyla sizin de görüşmeniz oldu mu? Sizden görüş aldılar mı?
Hayır, almadılar. Ee, emin olun e, bu süre zarfında biz de o masanın bir ucunda olmak adına tüm gayretimizle her koldan randevu talebimiz dile geliyor. Ee, yine Sayın Çalışma Bakanımız bir açıklama yapmıştı ilk dönemde. Maliye Bakanlığı, Hazine Bakanlığı gerekirse sendikalardan böyle bir çalışma masasının oluşturulacağı. Evet, oluşturulacak güzel bir formül belki bulunacak ama biz formülsüz yaklaşılmasını istiyoruz ve bu mağduriyetin temsilcileri olarak da o masanın bir ucunda bulunmanın hakkımız olduğunu düşünüyoruz. O sebeple vurgumuz, talebimiz, her defasında makamlarını aramamız, biz randevu talebi et-, ediyoruz. O masanın bir ucunda bulunmamız gerekliliğini üstüne basa basa vurguluyoruz. Olmadı, olmayacak anlamına gelmiyor. Elbette ki sürecimiz var. Biz sabırlıyız. Sayın e, Cumhurbaşkanımız da diyor ya e, biraz daha sabır. Ama o sabrı gösterirken de gerçekten emeklilikte yaşa takılanların sabrının yıllarca verdiği mücadele doğrultusunda yaşadığı ekonomik sıkıntılar doğrultusunda kalmadığını biliyoruz ama üç ay mı beş ay mı, yeniden bir iki bin yirmi üç seçimiyle dokuz ay mı sekiz ay mı göreceğiz. Göreceğiz. Ee, sabrımızın bittiği noktada tekrar tekrar davamız için sabrımızı yenileyeniz. O yüzden biraz daha bekleme sürecimiz var. En azından o masada olma, en azından Çalışma Bakanımızın şu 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 formüllerle mi gelmek istiyorlarsa bunu açıklamasının gerekliliğini vurgulayarak.
Aslında başta da belirttiğimiz gibi emeklilikte, emeklilikte yaşa takılanlar için tekrar yaş şartı getirilmesi yeterince eleştiri konusu olmuştu. Ve diğer konuşulan bir şey ise dokuz gün, dokuz, dokuz bin gün şartıydı. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi oradan ben dokuz bini, e, erkeklerde dokuz bin, kadınlarda yedi bin iki yüz günü gerçekten dört A'lılar için imkansız görüyorum. E, bu Bağkur olsun, e, devlet memurluğunda olsun zaten doksan dokuz öncesi kadınlarda yedi bin iki yüz, hani onların iş garantisi olduğu için. Erkeklerde de dokuz bin iş günü, evet Bağkur'da da bu var, devlet memurluğunda da bu var. Bağkur'daki olan arkadaşlarımızın nedir? Kendi kazançları doğrultusunda hadi bu dokuz bini günü doldurayım ya da işte imkanları doğrultusunda yarım bırakılan bir süreci taşıyabilecekleri süreç var. Bu dört A'lılara özel kesimde çalışan için, çalışan sigortalılar için bizim doksan dokuz öncesi şartımız beş bin prim gününü tamamlamaktı. Bunu hadi kademeli e, prim günü olarak beş bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar e, getirdiniz. Elbette ki biz doksan dokuz öncesindeki haklarımız neyse ona kavuşmak anlamında e, bu süreci taşıyoruz. Siz özel kesimde çalışıyorsunuz. Bir devlet memuru gibi bir Bağkur'un isteği doğrultusunda prim gününüzü tamamlayamıyorsunuz. Niye? Çalıştığınız iş yeri diyor ki kardeşim ben seni e, verimli görmüyorum. Hani yaşından dolayı. Ya da iş yerinin çok zorluğuyla küçülme yoluna giden arkadaşlarımızı ya da bir inşaat sektöründe çalışan mevsimlik çalışan arkadaşlarımızın bir defa erkeklerin dokuz bini, kadınların yedi bin iki yüzü özel sektörde tamamlaması çok mümkün değil. Zaten bunu bilerek çıkarmışlar. Devlet garantisi var. Kadınlar yedi bin iki yüz memurlarda, erkeklerde dokuz bin. Ee, Bağkur'da da gene aynı şartlarla iler, ilerleyen süreçte özel kesimin hiçbir şekilde böyle bir hakkı ya da imkanı yok. O yüzden ben dokuz bin olma şartını asla uygun görmüyorum. Olabileceğini de düşünmüyorum. Niye? Evet, çok istikrarlı bir iş yerinde çalışan arkadaşımın bugün dokuz bini de oldu, on bin günü de oldu. Ama geride beş bin günüyle, altı bin günüyle, biliyorsunuz bir de bizi mağdur eden aylık bağlanma oranları var iki bin sekiz yılında çıkan. Bugün en düşük emekli maaşıyla üç bin beş yüz liralara mahkum eden bir yasanın mağdurlarıyız. Bizler ve geleceğimiz olan genç kuşağımızın. E bu arkadaşım bu bilinçle yol alıyor.
E, maaşım düşmesin diye altı bin gününü dolduruyor. Çalışma şartları ama kapı duvar edilen, gösterilen, e, kapıdan dışarıya e, yönlendirilen arkadaşım diyor ki benim maaşım düşmesin, ben kayıtsız bir şekilde çalışmaya razıyım. Niye? Refah seviyesini emeklilik süresince taşımak isteyen. E, bu altı bin gün olan arkadaşıma siz diyecek misiniz dokuz bin güne tamamlayın, üç bin gün daha ödeyin? Zaten imkanı yok ki özel kesimin. O yüzden ben imkansız görüyorum bu e, dokuz bin gün şartını.
Yasanın çıktığını varsayarsak bile kimler yararlanabilecek sizce? Ne öngörüyorsunuz? Kademeli bir şekilde mi ilerleyecek?
Ee, tabii Çalışma Bakanımızdan bu e, anlamda şu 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 çalışmaları yapıyoruz diye bir açıklama duymadık. Her seçim döneminde tozlu raflardan inilen formüllerle bir nabız yoklaması yaptığını biliyoruz. Yapıldığını biliyoruz. Ee, hani ben ve benim gibi geçmiş zamanda bile bu seçim zamanlarına e, maruz kalan kardeşlerimin, arkadaşlarımın bu formüllerin e, bir nabız yoklama olduğunda düşünüyoruz açıkçası. Ee, her şey Çalışma Bakanlığımızın açıklamasıyla, hani o formüller istediği kadar havada uçsun, istediği kadar bizim moralimizi bozsun. Biz o kadar çok şeylere maruz kaldık ki emeklilikte yaşa takılanlar olarak her türlü hakarete göğüs gerdik. Niye? Haklılığımıza inandık. Bu süre zarfı içerisinde de yine Çalışma Bakanlığımızın yapacağı açıklama doğrultusunda bir kesimi memnun mu edecek yoksa bir kesimi mağdur mu edecek? Önemli olan bu. Bunu göreceğiz. Bu bizim yol haritamızı çizecek. Bu bizim vatandaşlık görevimizi yerine getirmekte hem aklımızı, hem vicdanımızı, hem yaşanmışlığımızı, hem hakaretleri değerlendirmemize sebep olacak.
Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar, başarılar diliyorum.
Teşekkürler. Gündem programının sonuna geldik. MedyaTava T V'yi takipte kalın. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle.